Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama var. Ben hemen onu paylaşmak isterim. İsrail'in Suriye'nin güneyindeki askeri müdahalelerinin ardından bu defa Şam'ın merkezine gerçekleştirdiği saldırılar Suriye'nin barış, istikrar ve güvenliği sağlama çabalarına karşı bir sabotaj girişimidir deniyor ve Suriye halkının önünde huzur içinde yaşamak ve dünya ile entegre olmak için tarihi bir fırsat bulunmaktadır deniyor ve bu fırsatın değerlendirilmesinden yana olan tüm paydaşlar Suriye yönetiminin de suhuleti tesis etme çabalarına katkıda bulunmalıdır. Şimdi aslında önemli nokta da şurası diyebiliriz. Suriye'nin barış, istikrar ve güvenliği sağlama çabalarına karşı bir sabotaj girişimidir. Çağla Hocam, nasıl okursunuz?
Tabii üst akıl bizim açımızdan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Dışişleri Bakanı pek çok kez ifade ettiler. Birincisi Suriye Suriyelilerindir. Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediklerini, Suriye'nin birliğini, bütünlüğünü desteklediklerini çok sık ifade ettiler. Yani bu sürecin başından beri, yani 27 Kasım'da başlayıp 8 Aralık'ta Şam yönetiminin kurulması, yeni Şam yönetiminin gelmesi sürecinde ve sonrasında Türkiye'nin çok net bir şekilde bu yönetimin arkasında olduğunu, tüm etnik grupları ve dini grupları mutlaka kapsaması gerektiği, bir barışın tesis edilmesi gerektiğini belirttiler ve bu çok sık ifade edildi. Bizim duruşumuz çok net. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'nin istikrarından yana, devlet kurumlarıyla birlikte tüm grupları kapsaması, tüm toplulukları kapsaması ve ülke içerisinde bir barışın tesisinden yana. Neden bu şekilde? Çünkü istikrarlı bir Suriye Türkiye için de önemli. Bizim en büyük problemimiz sınır güvenliğimizin sağlanmasıydı. En büyük sorun aslında iç savaş dönemi içerisinde de. Bundan öncesinde 90'larda da bu şekildeydi. Yani bir terör tehlikesinin olmaması, sınır güvenliğinin sağlanması ve yine sınırlarımıza yönelik herhangi bir terör faaliyetinin de desteklenmemesiyle Suriye Devleti tarafından. Yeni Şam yönetimiyle bir uyumun yakalandığını görüyoruz. Bunu da önemli buluyorum. Ekonomik anlamda yaptırımların kalkması açısından da Türkiye en üst ağızdan bunu destekledi. Yine iç barışın tesis edilmesi için uğraşıyor. Yine Mart'ta yapılan SDG ile yapılmış olan anlaşmanın da desteklendiğini ama Türkiye'nin yine bir aslında ihtiyatlı iyimserlik içerisinde bulunduğunu söylememiz gerekiyor. Bir an önce de aslında bu anlaşmanın yürürlüğe girmesi, yine Kuzeydoğu'da bir güvenliğin sağlanması, bütün bu unsurların yine bugün konuştuğumuz Dürzi bölgesi Süveyda'dan bahsediyoruz. Yine batıda Lazkiye'den, Tartus'tan, yine Kuzeydoğu'da SDG güçlerinden bahsedersek tüm bu unsurların Aslında Suriye devleti içerisinde var olmaları, ayrılıkçı güçler olmamaları, güvenliğin tesis edilmesi ana meselemiz. Bugün gerçekleşen de aslında gerçekten sembol niteliğinde bu yani bir kapının vurulması, Genelkurmay Başkanlığı'nın çok da ses getiren bir bombalama olayı. Bunun ötesinin olabileceğini gösteriyor. Çünkü İsrail Katz Savunma Bakanı bununla ilgili bir konuşma yapmıştı ve hemen arkasından bu gerçekleşti. Eğer Dürzilerle ilgili bir güvenlik tesisi gerçekleşmezse, Suriye devleti gerçekten Dürzileri korumazsa buna karşılık bir cevap olacağından bahsetmişlerdi. Biliyorsunuz pazar gününden itibaren bu konularla ilgili konuşuyoruz. Ve bugün aslında birkaç gün içerisinde de İsrail'in çok net bir cevabı geldi. Ve bunun da devam edeceğini görüyoruz. Tabii dediğim gibi bu yeni değil. Yani biz ilk defa İsrail'in saldırısını Suriye'de görmüyoruz. Yine askeri tesislerin, hava üslerinin pek çok defa vurulduğunu biliyoruz. Bir yine nükleer tesisten bahsettim 2007 yılında, o da vurulmuştu. Yani İsrail güçlü bir Suriye istemiyor. Şam yönetimini bu anlamda biraz önce İrfan Hoca da belirtti. Bugün aslında üzerinde durmamız gereken konu İbrahim Anlaşmalarıyla birlikte İsrail'in yanında kimler var? Yine hatırlayacak olursanız bir lütuf ve lanet haritası vardı. Orada da İsrail yanındaki güçler, olumlanan güçler, barış tesis eden, barış yapan bir ülke olarak İsrail'in 7 Ekim öncesinde bir imaj çizdiğini hatırlamamız gerekiyor. Bu imaj tabii ki bozuldu 7 Ekim sonrasında. Bir etnik temizlikten bahsediyoruz, soykırımdan bahsediyoruz. Yine uluslararası hukuk açısından açılmış olan davalardan bahsediyoruz. Her ne kadar Batı'nın bu davalar konusunda ne durumda olduğu soru işareti, bunu eleştirebiliriz. Ancak tarihe not düşüldüğünü görüyoruz. Bundan sonra aslında Filistin'le ilgili konular bir anlamda suhulete uğradıktan sonra bu anlaşmaların da artacağını beklentisi içerisindeyiz.